Yapı Kredi Bankası mobil uygulama üzerinden elektrik faturası nasıl ödenir? Bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Öncelikle uygulamaya giriş yaptıktan sonra sol üst köşede bulunan üç çizgi menü butonuna tıklayın. Daha sonra ödemeler butonu, sonrasında en üstte yer alan fatura ödeme butonu ve buradan da elektrik butonuna tıklayın. Karşınıza gelen sayfada bulunduğunuz şehri seçin ve o ildeki elektrik kurum idaresini seçin. Daha sonra sizden sözleşme hesap numarası isteyecek. Bu numara elektrik faturasının en üstünde yer alan on iki haneden oluşan bir numaradır. Bu numarayı bu kutucuğa giriş yapın ve daha sonra devam butonuna tıklayın. İşlemimiz bu kadardı. Bu şekilde elektrik faturasını ödeme işlemini gerçekleştirebilirsiniz.